Ey ahali! Vezir Hazretlerinin buyruğudur. Kızları Aslı Sultan'ın hasretine dayanamayan Yüce Hakan'ımız ve Hatice Sultan'ımız büyük keder ve üzüntüler sonunda dün akşam canlarını Ulu Tanrı'ya teslim etmişlerdir. Zorba Kerem üç gün içinde Aslı Sultan'ı getirip teslim etmezse babasının kellesinin vurulacağı duyurulur.
Dağa taşa, kurda kuşa duyurulur. Çağrılara rağmen Kerem zorbası Aslı Sultanımızı hala teslim etmemiştir. Verilen mühlet yarın bitecektir. Bu süre içinde Kerem Aslı Sultanımızı teslim etmezse babası Bektaş'ın kellesi vurulacaktır.
Bu ne bitmez çiledir. Suçsuz babamın başını vurmalarına mı razı olayım, yoksa bir tanecik Aslımı ellerine mi teslim edeyim? Tanrım, Tanrım bir ışık tut bana.
Babanı kurtar.
Seni teslim edersem sensiz nasıl yaşarım? Seni vermesem bir günah babamın başı vurulduğunda sana gönül rahatlığıyla nasıl bakarım Aslı?
Canım babanın başı uğruna feda olsun.
Yüreklerimize kara saplı bir hançer gibi oturan bu sevdayı neden çektik söyle? Sen bensiz, ben sensiz yaşayabilir miyiz?
Bu dünyada birleşmemiz imkansız Kerem. Dillere, kitaplara, sazlara düşen sevdamıza biz ahirette erişeceğiz. Sana niyaz ederim, babanı kurtar. Bırak yüzümüz, yüreğimiz öbür dünyada gülsün.
Olmaz, nasıl veririm ben seni?
Olacak Kerem, bu alnımızdaki yazı bizim.
Vurun başını!
Baba! Baba! Oğlum, kızım, gelmeyecektin oğul. İhtiyar baban yaşadığı kadar yaşadı. Ne çıkardı sizin uğrunuza başımı verseydim?
Yakalayın! Bektaş, sana verdiğim mühlet çoktan bitti. Vurun başını!
Götürün! Zindana kapayın! Başını vurmak için emrimi bekleyin. Aslı Sultanıma gelince Kız Kulesi'ndeki dairesi kendilerini bekliyor. Nikah gününe kadar orada kalacak. Kullarım evlerine gitsin. Adalet yerini buldu gayri.